Bismillahirrahmanirrahim. Alemlere rahmet Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olarak bizleri yaratan Rabbimize hamdolsun. Ümmetine karşı çok şefkatli ve merhametli vefa örneği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, yine çok güzel bir aydayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı nuruyla nurlandırdığı ve şereflendirdiği Rebiül Evvel ayındayız. Mevlid-i Nebi haftası münasebetiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefa örneklerini sizlere kısa kısa bu hafta içerisinde paylaşmak istiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en başta Yüce Rabbimize karşı çok vefalıydı. Onun bir vefa örneği şöyleydi. Geceleri Allah için ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Ayşe annemiz, "Ya Resulallah, neden kendine bu kadar eziyet ediyorsun?" diye sorduğunda, "Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı?" diye cevap vererek Yüce Rabbimize karşı vefasının bir göstergesi olarak namaz kıldığını bizlere bildirmiş oluyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer bir vefa örneği ise şu sözleridir. Ben babam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annem Amine'nin rüyasıyım. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hz. İbrahim'e olan vefasının bir göstergesi olarak Salli Barik duasında kendisine ve aline salat ve selam getirdikten sonra Hz. İbrahim'e ve aline de salat ve selam getirmemiz gerektiğini buyurarak ne kadar vefalı olduğunu bizlere gösteriyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesine olan vefasının bir örneği de şöyledir. Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye Hudeybiye Ümresi diye bildiğimiz o sefere çıktığında annesi Hazreti Amine'nin mezarının bulunduğu Ebva köyüne uğramış, mezarını ziyaret etmiş, eliyle toprağını düzeltmiş ve orada ağlamıştı. Onu gören insanlar da onunla birlikte ağlamışlar, ardından neden ağladığını sormuşlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da annemin bana olan şefkat ve merhametini hatırladım ve onun için ağladım cevabını verdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu davranışı bizlere yakınlarımız vefat ettikten sonra onlara karşı vefalı olmamız gerektiğini, mezarlarını ziyaret ederek onlara selam vermemiz ve hayır duada bulunmamız gerektiğini gösteriyordu.